Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrar Ege Gübre incelemesi yapacağız. Aslında bu hisse senedini iki hafta önce incelemiştik. Tabi ardından sert hareketler geldi. Takipçisi de fazla olduğu için tekrar incelemeye karar verdik. Her zamanki gibi arkadaşlar öncelikle temel analizden sonra da teknik analizden faydalanacağız. Şirketin faaliyet konusu her nevi gübre ve kimyevi gübre ile ilgili ham, yarı işlenmiş ve işlenmiş maddelerin alım satımı, ithalatı ve ihracatı ve bunlarla ilgili her türlü ticari ve sınai faaliyetlerde bulunmaktır. Sanayi şirketi arkadaşlar. Gübre sektöründe diyelim artık. Ziraat diyebiliriz, tarım sektöründe de diyebiliriz, faaliyet gösteriyor. Şimdi hızlıca son dönem verilerine bir göz atalım. Bir haftalık getirisine baktığımızda yüzde beş virgül otuz beş olarak gerçekleşmiş. Bir aylık getirisi yüzde on dört virgül kırk sekiz olmuş. Yılbaşından itibaren yani bir Ocak iki bin yirmi birden günümüze kadar on üç Şubat iki bin yirmi bire kadar ki süreçte hisse senedi yüzde altmış virgül sıfır altı primlenmiş. on iki aylık getiri de yüzde üç yüz yirmi dokuz virgül altmış sekiz olmuş. Yani geçen sene işte on iki, pardon, on üç Şubat iki bin yirmiden on üç Şubat iki bin yirmi bire kadar olan süreçte hisse senedi yüzde üç yüz yirmi dokuz virgül altmış sekiz olmuş. Yani yaklaşık dört nokta üç katına çıkmış hisse senedinin fiyatı. bist yüze göre bütün periyotlarda daha iyi bir performans sergilemiş. Şimdi temel verilerine bakalım, yani finansal verilerine. Üçüncü çeyrekte itibariyle Eylül iki bin on dokuz Eylül iki bin yirmi karşılaştırması yaptığımızda satışlar yüzde otuz artmış, net kar yüzde yetmiş sekiz artmış, öz kaynaklar yüzde yirmi dokuz virgül altı artmış, FAVÖK de yüzde elli dört nokta bir artmış. Burada şunu söyleyebiliriz arkadaşlar, yani bu temel verileri hangi nispette artmış, bunun hisse fiyatına yansıması ne kadar olmuş? Yani diyelim ki işte karlılığı iki katına çıktı, hisse fiyatı, fiyatı on katına çıktıysa bunu biraz bir araştırmamız lazım. Yani sebep de şu, tamam hani yeni bir şirkettir, agresif büyüyordur, potansiyeli yüksektir, gelecek fiyatlanıyordur, tamam. Ama diğer türlü çok fazla şişmişse, verileri olumsuzsa yani şu, buradan ilk önce bir şey oluşabilir. Yani bir fikrimiz oluşabilir. Ondan sonra daha derin bir inceleme yapmamız gerekir. Şirket iki bin on dokuzda iki lira temettü vermiş. iki bin yirmide vermemiş. iki bin yirmi bir için beklenti bir lira altmış yedi kuruş seviyesinde. Hisse başı kar iki bin on dokuzda dört lira elli üç kuruşken iki bin yirminin dokuzuncu ay yani üçüncü çeyrek itibariyle sekiz lira otuz yedi kuruşa çıkmış. Yani neredeyse iki katına çıkmış ki yıl sonu verisi değil. Bu da hisse adına olumlu.
Şimdi arkadaşlar oranlarına geçelim. Hisse senedinin fiyatı dolar bazlı baktığımızda on dolar otuz üç pardon on dolar on üç sentten otuz üç dolar on iki sente yükselmiş. Önceden de belirttiğimiz gibi bu alıcı için, yani yatırımcı için olumsuz bir durum. Fiyat artmış. Fiyat kazanç oranına baktığımızda bu değerin de on ve altında olması hisse senedinin ucuz olduğu anlamına gelir. Sektörle de karşılaştırılır. Sanayinin F K'sı otuz bir virgül elli üç iken Ege Gübre'nin yirmi yedi virgül yetmiş dört ile hemen altında yer alıyor. Bu değerin daha düşük olması tabii ki temenni edilirdi arkadaşlar. Bu haliyle hemen altında yer aldığı için nötr olarak alıyoruz. Piyasa değeri bölü defter değeri de sekiz virgül yirmi bir olarak gerçekleşmiş. Bu oranın bir ve civarında olması olumlu kabul edilir. Sektörle de karşılaştırılır. Nitekim sanayinin P D D D'si dört virgül seksen dört iken Ege Gübre'nin sekiz virgül yirmi bir ile neredeyse iki katı, yani tam iki katı değil de yüzde seksen yüzde doksan fazlası gibi nispetinde oluşması olumsuz arkadaşlar, negatif. Firma değeri bölü faiz vergi amortisman öncesi kar. Bu değerin de gene on ve altında olması beklenir. Arkadaşlar şunu da belirteyim. Benim bu söylediğim oranlar şu şekilde. Yani normal belli standartlar var bunun için ama bu sektörden sektöre değişebilir. Dönemden döneme değişebilir. Zaten o sebeple sektörü de özellikle veriyoruz. Hani hepsini ben kalem kalem anlatmıyorum. Çok fazla zamanınızı almamak için. Ama mesela şunlara da dikkat edilebilir. İşte sanayi misal F D F A dokuzdan yirmi ikiye çıkmış. Ne olmuş? İşte iki nokta üç katına mı çıkmış artık? Ege Gübre'de durum ne olmuş? Neredeyse üç katına çıkmış gibi. Yani hani şu ayrıntılar var. Bunları siz de bakıp temel oranlamalar, bunları siz de yapabilirsiniz. Fikir versin. Yani az önce de belirttiğim gibi on ve altında olması önemlidir ama dönem dönem bu değişir. Mesela işte nedir? on iki on üçe kadar iyi kabul edilebilir. Bazen bu on beşe kadar da çıkabilir. Ee, dediğim gibi bunlara dikkat etmek lazım. Biz şimdi sektörle karşılaştırıyoruz. Bir de üçer yıllık ikisinin de ortalamasını verip devam ediyoruz arkadaşlar. on yedi virgül seksen iki olarak gerçekleşmiş. Sanayinin aynı oranı yirmi iki virgül doksan beşmiş. Sanayinin ne kadar oluyor? üç altı desek hemen hemen yüzde yirmi yüzde otuz altında olduğu için pozitif. Aynı oranı hesaplarken diğer operasyonel gelir ve giderleri dahil ettiğimizde on yedi seksen ikiden yirmi dört otuz yediye çıkmış. Bunu da daha önce belirtmiştik. Demek ki arkadaşlar operasyonel gideri operasyonel gelirinden daha fazla ki bu oran artmış. yirmi dört otuz yedi ile sanayinin on dokuz virgül sıfır sekizinden yüzde ne kadar? Dörtte biri, yüzde yirmi beş, yüzde otuz üstünde. Bu sebeple bu da negatif. Şirketin en sağlam, en kuvvetli olduğu yer arkadaşlar karlılık. yüzde beş ve üzeri karlılık pozitif kabul edilirken Ege Gübre için bu oran yüzde on dört virgül sıfır altı olarak gerçekleşmiş. Nitekim sanayinin de yüzde altı virgül kırk altıymış. Bunun da iki katından dahi fazla olumlu.
Şuna da dikkat çekelim. üç yıllık ortalamasının da üzerinde. Bir de yani ben çeyreklere baktığımda yüzde yirmi biri gördüğü de olmuş. Yani şu anda yükselme trendinde. yüzde on dört belki de artacak. Yani yüzde yirmileri bulacak. Bu önemli. Yani şu şişen diğer değerleri bununla kapatabilme ihtimali var. Ama fiyat epeyce bir artmış. Az önce de söylediğimiz gibi. Yani son bir yıllık getirisi yüzde üç yüz otuz civarlarında. Yani üç nokta üç, bire üç nokta üç getiri sağlamış. Bunlara da dikkat etmek lazım. Yani işte bu karlılık ne seviyede sürdürülebilecek önemli. Dikkatli takip etmek lazım. Borçluluk yüzde seksen beş ve altı borçluluk olumlu kabul edilir. Sektörle de karşılaştırılır. Sanayinin borçluluğu yüzde altmış bir virgül seksen beş iken Ege Gübre'nin yüzde elli dört virgül otuz bir ile hemen altında yer almış. Bu sebeple bunu da nötr olarak alıyoruz. Şimdi grafiğimize geçelim. Şirketin bedelsiz potansiyeli yüksek arkadaşlar. Grafiğimizi yıllık, aylık, haftalık, günlük şeklinde hızlıca bir göz atıyoruz. Bunu yapma sebebimiz herhangi bir desen formasyon oluşumu var mı? Hızlıca ve kolayca yakalayabilmek. Yıllığı açtığımda ölçeği logaritmaya çeviriyorum. Biliyorsunuz uzun periyotta olduğunda logaritmik ölçek, kısa periyotta olduğunda lineer ölçeği kullanıyoruz. Yani yıllık, aylık, haftalıkta logaritmik, günlükte, saatlikte lineer gibi. Şimdi burada gördüğünüz gibi yıllıkta genel itibariyle bir yükselme trendi söz konusu. Yükselmiş. Şurada bir hafif bir yataya girmiş. Sonra sert bir yükseliş. Hatta şurada Tobo'ya benzer bir oluşum var. Aylığa geldiğimizde arkadaşlar bu şekilde genel bir yükselme trendi olduğunu görüyoruz. Yükselme eğilimi, pozitif meyil. Yani yükselen dipler, oluşan en yeni tepeler şeklinde. Haftalıkta hafif yatayda gitmiş, sonra sert bir yükseliş gelmiş. Şurası pandemi dönemi. Günlüğe geldiğimizde lineere çeviriyorum ölçeği. Şurada arkadaşlar gelmiş. Gördüğünüz gibi elli dokuzlardan nereye? otuz üçlere düşmüş. Yani burada sanki çok az gözüküyor ama bu pandemi döneminde epey sert bir düşüş gelmiş. Neredeyse yüzde elliye yakın. Sonrası gene sert bir yükseliş arkadaşlar. Hatta şurası meyil iyi, eğim güzel. Şurada çok daha sert gitmiş. Ondan sonra bir daha bir düzeltme. Burası evet yirmi yedi Ocak. O işte hani piyasanın yüzde dört, yüzde beş düştüğü dönem. Ondan sonra yükselip yatayda gitmiş. Şimdi arkadaşlar kafayı kaldırmış. Yani tırpan olarak ne, ne diyelim bilmiyorum. Ona benzer bir görünüm oluşmuş. Tekrar geri dönüyoruz. Aylığa geldiğimizde logaritmik ölçeğe çeviriyorum. Burada yeşil çizgi yirmi günlük hareketli ortalama, kırmızı çizgi de elli günlük hareketli ortalama gösteriyor. Üstte fiyat çizgisi, altta yirmi günlük, onun da altında elli günlük. Bu olumlu, pozitif, beklenen bir durum arkadaşlar. Çünkü kısa periyottan uzun periyoda, yani kısa dönemden uzun döneme gibi. İşte günlük, yirmi günlük, elli günlük şeklinde olumlu, herhangi bir sıkıntı yok. Onun dışında şurada gördüğünüz gibi burada yirmi günlük hareketli ortalama şuralarda destek görevi görmüş. Şurada da elli günlük hareketli ortalama destek görevi görmüş. Şurada da gördüğünüz gibi.
R S I'ye baktığımızda seksen sekiz ile aşırı alım bölgesinde olumsuz. Haftaya gelelim. Haftalıkta da benzer durum. Fiyat yirmi günlük elli günlük şeklinde oluşmuş. Onun dışında R S I gene seksen dört seviyelerinde gene şişmiş vaziyette arkadaşlar. Yani aşırı alım bölgesinde daha doğrusu. Logaritmayı lineere çevirdim günlük olduğu için. Arkadaşlar yirmi günlük hareketli ortalama gördüğünüz gibi çok güzel destek olarak çalışmış. Şurada direnç olarak çalışmış. Burada gene destek şeklinde çalışmış. Şurada da elli günlük hareketli ortalama destek olarak çalışmış. Gördüğünüz gibi gelmiş buradan yirmi günlükten geri dönmüş. Şurada da hemen hemen geri dönmüş gibi güzel. Fiyat yirmi günlük elli günlük şeklinde herhangi bir sıkıntı yok. Şurada da aslında bu çizgi grafiği olduğu için hani mumda bakmak lazım ama şu tepenin üzerinde, yani şunun tam burada olması da olumlu. Buradan dönebileceği, yani dönebilme ihtimali var, öyle diyeyim. R S I'de altmış bir ile daha makul seviyelerde arkadaşlar. Aşırı alım bölgesinde değil, iyi bir seviyede. Şimdi tümünü sil diyorum. Hareketli ortalamaları ve R S I'yi kaldırdık. Günlük inceleme yapacağım için lineer ölçek seçili. Grafik tipinde muma çeviriyorum. Şu şekilde. Burada zaten şunu görebiliyoruz arkadaşlar. Yani burası Mart. Mart'taki düşüş, sonrası yükseliş, sert yükseliş. Şöyle bir görüntü oluşmuş. Burada yükselen dipler, oluşan en yeni tepeler. Burada bir yükselme trendinden bahsedebiliriz. Şimdi ben bunu buradan alıp çizeceğim arkadaşlar. Şu şekilde aldım ve uzattım. Şunu düzelteceğim. Evet, sanırsam şu şekilde gayet iyi oldu. Evet. Bunu çizdikten sonra arkadaşlar paralel çiziyorum. Şu şekilde burayı da çizdik. Tekrar paralel çiziyorum. Bunu da kaydırdık şöyle. Evet, buraya geldik. Bir daha paralel çiziyorum. Şu şekilde. Şunu bir miktar düzelttim arkadaşlar. Son olarak bir tane daha paralel çiziyorum. Bunu da aldık. Şu şekilde şuraya koyduk. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gelmiş. Burada şu kanal boyunca hareket etmiş. Kıramamış, denemiş, kıramamış. Üstüne çıkmışsa da kalıcı olamamış, geri düşmüş. İhlal. Alttan dönmüş, kıramamış. Şuradan dönmüş, dönmüş. Şu yani şu kanal boyunca hareket etmiş arkadaşlar. En son sert bir yükseliş. Yani biz bunu zaten yirmi sekiz Ocak'ta şurada incelemiştik yanlış hatırlamıyorsam. Sonra yukarı kırmış. Burada kalıcı olmuş. Bir daha yukarı atmış. Geri dönmüş arkadaşlar. Şunu bir miktar daha büyütelim.
Şu şekilde, evet. Biraz da kaydıralım. Şöyle. Arkadaşlar aşağı yönlü hareketin devam etmesi durumunda neresi olacaktır işte? Tam şu seviyeler. Yani şuraya bir daha ben yatay destek çizmedim ama yatay destek olduğunu görebiliyoruz. Yani şurayı baz alırsak arkadaşlar işte iki yüz yirmilerde sağlam bir destek var. Bu işte şununla birlikte yükselecek arkadaşlar. Yani nedir? Hem bu yatay destek çizebilirdik bu şekilde. Bir de zaten şurada şu gördüğünüz gibi yükselen trendin desteği var. iki yüz yirmi günler geçtikçe iki yüz yirmi beş vesaire sağa doğru gittikçe bu destek de yükseliyor. Burası destek olarak izlenebilir. Yukarıda direnç olarak da iki yüz altmışlı seviyeler. Yani o da gene aynısı, gün geçtikçe iki yüz altmış iki yüz altmış üç şeklinde ilerliyor. Bu şekilde. Burada şuna dikkat etmek lazım arkadaşlar. Şu gördüğünüz şekil bu birinci tepe, ikinci tepe oluşup hani çifte tepe mi oluşacak? Buna takip etmek lazım. Onun dışında devam edecek mi? Buna da bakmak lazım. Şimdi son olarak da direkt bunların hepsini siliyorum. Tümünü sil dedim. Şey verelim arkadaşlar. Seviyeleri verelim. Yani bu Fibonacci Impulse Lines'la şunları belirleyelim hemen. Şuranın, yani şu yatay yerin en dibi olan şurayı aldım arkadaşlar. Buranın da şu en tepeye aldım. Bunun tekrar şu en dibi alıyorum. Şu şekilde. Evet. Şimdi tekrar daraltıyorum ben ki görebilelim. Şöyle aşağı aldığımızda arkadaşlar şimdi artık o yatay desteği de şuraya çizebilirim. Şurada kaçmış burası? Bakalım iki yüz yirmi. Evet, az önce de iki yüz yirmi demiştik zaten. iki yüz yirmide bir destek var. Burayı kırması halinde şurası takip edilecek arkadaşlar. Yani neresi? Belki şuradan da dönebilir ama biz şurası diyelim. yüz doksan yedi seviyesinde bir destek daha var. Yani iki yüz yirmi sonrası şurası, evet. iki yüz yirmi yüz doksan yedide destek var. Yukarı yönlü harekette de şurası yüzde altmış bir seviyesi neresiymiş? Şurası yani iki yüz elli dört. Evet, şurada ha, iki yüz elli beş lira. Evet, iki yüz elli beş. Burayı kırması durumunda iki yüz doksan altı olur. Ama şurada nasıl bir hareket yapacağı önemli. Az önce de söylediğimiz gibi şurada acaba çifte tepe oluşacak mı? Ya da üçlü tepe oluşacak mı? Yoksa yoluna mı devam edecek? Bu seviyeler dikkatli takip edilmeli. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Bilgilendirme amacı taşımaktadır. Bu doğrultuda kendi portföyünüzü kendiniz oluşturmanız beklenir. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.